İtalya'nın büyülü Toskana bölgesinde, şehrinin tam kalbinde göğe doğru yükselen eşsiz bir yapı vardır. Kulesi. on ikinci yüzyılda kentin görkemini yansıtmak için inşa edilmeye başlanan bu kule, beklenmedik bir şekilde tarihin en ünlü mimari hatasına dönüştü. Çünkü altındaki zemin yumuşak ve dengesizdi. Katlar yükseldikçe kule yavaş yavaş yana eğilmeye başladı. O eğiklik, yapının yıkılmasına değil, aksine onu ölümsüz kılmaya yaradı. Asırlar boyunca mühendisler ve ustalar bu eğimi durdurmak için çabaladı, kimi zaman çelik halatlar, kimi zaman da toprak enjeksiyonlarıyla onu dengelediler. Ama kule hiçbir zaman düzelmedi ve belki de bu yüzden insanlığın en tanınan simgelerinden biri haline geldi. Bugün kulesi her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeker. İnsanlar onun önünde eğlenceli pozlar verir, adeta elleriyle tutuyormuş gibi fotoğraf çeker. Fakat aslında bu yapı bir eğlenceden çok daha fazlasıdır. O, sabrın, azmin ve kusurların da bir güzellik taşıyabileceğinin kanıtıdır. Eğilmiş ama asla düşmemiştir.